Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? Hoşça kalın dedi yüzümüze anlamlı şekilde bakarak rehberlerimizin en yaşlı olanı. Günlük hayatta çok sık kullandığımız bir kavram hoşça kalmak. Hoşça kal veya hoşça kalın ifadesi daima ayrı yazılır. Bunu kesinlikle bitişik yazmamalıyız. Dolayısıyla birinci cümlede bir problem yok arkadaşlar. İki katlı evin güler yüzlü sahibinin ağzından hep aynı cümle çıkıyordu. Hoş geldiniz, aç mısınız? Arkadaşlar güler yüz ifadesi daima ayrı yazılır. Bunu unutmayalım. Burada bir problem yok. Hoş geldiniz. Bunu da çok sık kullanırız. Hoş gelmek. Sakın ha sakın bu ifadeyi bitişik yazmayın arkadaşlar. Bu da ayrılır. Dolayısıyla bu da doğru yazılmış. Aç mısınız? Buradaki mı soru anlamı kattığı için ayrı yazılması gerekir. Burada da ayrı yazılmış. Burada da bir problem yok. Yani ikinci cümleyi de geçtik arkadaşlar. Sağ olsun günümüz gençliği de dilimizin yapısına uygun olmayan sözcükler türetmeyi seviyor. Arkadaşlar buradaki D bağlaçtır. Cümleden çıkardığımızda anlam bozulmaz. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması doğrudur. Sağ olsun. Şimdi arkadaşlar sağ olmak. Sağ bir isim, olmak bir yardımcı eylem. Yani burası aslında bir birleşik eylem. Arkadaşlar isim ve yardımcı eylemlerle kurulan birleşik eylemlerde isimde yani baştaki sözcükte herhangi bir ses olayı yoksa, yani ünlü düşmesi veya ünsüz türemesi yoksa bu ifadeler ayrı yazılır. Birinci sözcükte herhangi bir ses olayı yok. Yani ayrı yazılması doğrudur. C seçeneğinde geçtik. Baharat kültürünün yaygın olduğu Urfa'da önümüze konan çiğ köfte oldukça lezzetliydi. Arkadaşlar çiğ köfte. Şimdi bu ayrı yazılması gereken bir birleşik söz. Neden ayrı yazılması gerekiyor onu söyleyeyim. Şimdi bu birleşik sözcükler oluşurken ikinci sözcük veya her iki sözcük, ama önceliğimiz ikinci sözcük. İkinci sözcük veya her iki sözcük gerçek anlamını kaybederse biz bu sözcükleri bitişik yazarız. Kaybetmezse ayrı yazarız. Burada hem ikinci sözcük hem de birinci sözcük gerçek anlamını koruyor. Dolayısıyla bunun ayrı yazılması gerekir. Ben de ayrı yazdım ama cümlede bitişik yazılmış. Yani burada bir hata var. Cevabımız D seçeneği oldu arkadaşlar. Diğerine bakalım. Ham maddesi petrol olan plastik sağlığımızı tehdit etse de ondan vazgeçemiyoruz. Şimdi öncelikle şu D'ye bakalım. Tehdit etse, burada şart kipi almış bir fiil var. Arkadaşlar fiillerden sonra gelen D ve ki, fiillerden sonra gelen D ve ki her zaman bağlaçtır, ayrı yazılır. Dolayısıyla burada bir problem yok. Ham madde ifadesi de ayrı yazılır. Neden? İkinci sözcük veya her iki sözcük anlamını kaybetseydi biz bunu bitişik yazardık. Ama iki sözcük de gerçek anlamını koruyor. Dolayısıyla bunun da ayrı yazılması gerekiyor. Cümlede de ayrı yazılmış. Yani bu cümlede de bir problem yok. Cevabımıza D seçeneği demiştik arkadaşlar.